Ben Atakan Özsan, Boğaziçi Üniversitesi'nde Moleküler Biyoloji ve Genetik bölümünde üçüncü sınıf öğrencisiyim. Türkiye İşçi Partisi'nden İstanbul ikinci Bölgeden milletvekili adayıyım. Milletvekili adayı olmamın bir sebebi aslında gençliğin sesini meclise taşıyabilmek. Yıllardır yaşlıların gençler adına konuştuğu ve gençlerin de kaderine razı olduğu bir düzende yaşıyoruz. Bu düzeni reddetmemiz gerektiğine inanıyorum. Çünkü bize çocukluğumuzdan beri dediler ki ders çalış rahatlayacaksın. Ortaokuldaydık, liseye geç rahatlayacaksın dediler. Ortaokulda çalıştık, hayallerle liseye geçtik ve lisede tarikat ve cemaatlerle uğraştık, proje okullarıyla uğraştık, hocalarımız zorla sürgün edildi. Lisede buna ses çıkaramadık. Üniversiteye geç rahatlayacaksın dediler. Üniversiteye geçtik. Üniversitelerimize kayyum atandı. Derslerimize sivil polisler sokuldu. Her eylemimizde zorla gözaltına alındık, işkenceler gördük. Ve bunun artık siyasetten bir karşılığını beklediğimizde, muhalefetten bir karşılık beklediğimizde ise bizim direnişlerimizi, bizim sözümüzü yalnızca kendi çıkarları doğrultusunda eğip bükerek bize destek verdiklerini gördük. Boğaziçi direnişi bunun en büyük örneğiydi. Boğaziçi direnişinde biz doğrudan kendi sözümüzü söyledik okul içinde. Ancak ülke siyasetinde kendi sözümüzü taşımayı başaramadık. Yalnızca düzen partilerinin, muhalefet partilerinin kendi çıkarları doğrultusunda direnişimizi eğip büktüğü bir tabloyla karşılaştık. Ve yıllardır gençliğe savaş açmış AK Parti'ye karşı ve AK Parti'nin yarattığı bu düzene karşı gençliğin sesini meclise taşımamız gerektiğine inandığım için Türkiye İşçi Partisi'nden milletvekili adayı oldum. Milletvekili adayı olmam, olmamın bir diğer sebebi ise yeni iktidar döneminde kırmızı çizgi olabilmek. Türkiye İşçi Partisi'nin seç-, pazar günü açıkladığı seçim bildirgesinde on bir tane kırmızı çizgi bulunuyordu ve bunlardan birisinde gençlik oluşturuyordu. Yeni iktidar döneminde kayyum politikalarına karşı, baskıcı politikalara karşı, bizim özgürlüğümüzü hiçe sayanlara karşı, bizi şımarık olarak görenlere karşı, gençliğe savaş açmış AK Parti'ye karşı bir kırmızı çizgi olabilmek için Türkiye İşçi Partisi'nden milletvekili adayı oldum. Türkiye İşçi Partisi ve deprem gündemine gelecek olursak, Türkiye İşçi Partisi depremin yaşandığı altı Şubat'tan itibaren hem gönüllü arama kurtarma ekipleriyle hem de Defne ve Samandağ şehirlerinde kurmuş olduğu koordinasyon merkezleriyle beraber alanda çalışmalarına başlamıştı. Bu koordinasyon merkezleri yalnızca halka yardım dağıtıldığı yerler olmaktan ziyade aslında orada deprem sonrası sürdürülebilir bir hayatın temellerinin atılması amaçlanmıştı bu koordinasyon merkezleriyle beraber. Bu amaç doğrultusunda aslında Türkiye İşçi Partisi sadece kendi imkanlarını kullanmadı. Burada halktan halka bir köprü oluşturdu. Orada koordinasyon merkezlerinde dağıtılan tüm yardımlar, Asi Yaşam Merkezi adını verdiğimiz konteyner kentimizdeki tüm konteynerler aslında halkımızın birer afet koordinasyon merkezi haline getirilmiş olan il ve ilçe bürolarımızda getirmiş olduğu yardımlarla beraber oluşturuldu. Koordinasyon merkezlerimize giden gönüllü, gönüllü arkadaşlarımız aslında her hafta kalkan bir otobüsle beraber sürekli bir döngü halinde orada çalışmalarına sürekli devam etti. İnsanlar Hatay'da deprem bölgelerinde kalacak çadır bulamazken Kızılay'ın çadır sattığını öğrendiğimizde biz doğrudan Kadıköy'de eyleme çıkmıştık. O eylemde gözaltına alınan ben de dahil olmak üzere benim dışımdaki birçok arkadaşımız aslında Hatay'dan yeni gelmiş insanlardı. Kızılay'ın para hırsına karşı ses çıkardığımız için işkenceyle gözaltına alındık. Ben işkenceyle gözaltına alındıktan iki gün sonra çarşamba akşamı Hatay'a gönüllü olarak gittim ve beş gün kaldım. Bu beş günlük süreç içinde elimden geldiğince o bölgede yardımcı olmaya çalıştım. Türkiye İşçi Partisi'nin bu konudaki politikası dediğim gibi aslında halktan halka bir köprü kurmak ve son zamanlarda açmış olduğumuz Asi Yaşam Merkezi ile konteyner kentimizle beraber Hatay'da sürdürülebilir bir hayatı yeniden başlatmaktı.